Sevgili Deniz Hanım.
Bu çok güzel değil mi?
Ben daha izleyemedim onu. Kitabını okumuştum ama.
Aa, mutlaka izleyin, bayılacaksınız.
He. Aa, Beşir arıyor.
Aa,
Beşir?
Merhaba Deniz Hanım.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim. Sesinizi duymak istedim.
Çok iyi yaptın, merak ediyordum seni. Neredesin?
A- açık denizdeyiz. Karadeniz'de yol alıyoruz.
E nasıl gidiyor?
ben de konuşayım.
İyi. Alıştım. Her şey çok güzel.
Sağlığın nasıl, iyi misin?
Bana verin.
Çok iyiyim hem de. Siz nasılsınız?
Bildiğin gibi işte ama herkes sana çok kırgın. Bir dakika.
Beşir? Alo Beşir.
Efendim.
Beklemiyordun değil mi? Ne yaptın sen, bize hesap ver bakalım.
Çok uzun süredir yapmak istediğim şeyi yaptım.
Çok ayıp ettin ama. Babam da Bülent de çok kızdılar. İnsan böyle mi çekip gider? Hiç haber vermeden, konuşmadan.
Bu sefer kimse engel olsun istemedim.
Kimse seni zorla tutmazdı. Bana bile veda etmedin sen, bana.
Ben sana veda ettim Nihal. Sen anlamadın.
Hadi oradan. Bu yaptığını ömür boyunca unutmayacağım Beşir. Hiç affetmeyeceğim seni.
Nihal yapma.
Hiç affetmeyeceğim.
Ben af dilemiyorum zaten. Senin mutlu olmanı istiyorum sadece.
Bu kadar uzak mıydık birbirimizden? Arkadaş değil miydik seninle? Hiç kimseye söylemesen bile bana söyleyecektin. Meğer hiç sevmiyormuşsun sen beni.
Nihal. Aa.
Hiç değer vermemişsin dostluğumuza. Alo. Alo. Alo.
Nihal. Seni... Seni duyamıyorum.
Beşir. Alo. Hat kesildi galiba. Alo Beşir. Beşir.
Beşir!
Efendim?
Kaptan herkesi güverteye çağırıyor. Yola çıkmadan önce bir konuşma yapacak.
Tamam, geliyorum.
Hadi çabuk ol.
Tamam.
Baba, şoför adayları geldiler.
Tamam, şunu çöpe atayım geliyorum.
Ver ben atayım.
Yo. Ya içinde kırık saksılar falan var yani. Kaldırma sen.
Saksılara ne oldu ki?
Seradan Bihter Hanım geçti.
Ne?
Boş ver. Hadi yürü.
Ne oldu baba? O mu kırdı saksıları?
Boş ver. Hadi biz işimize bakalım.
Niye böyle bir şey yaptı?
Cemile. Kaç kişi geldi?
Üç. Hepsini aynı saate vermiş holdingdekiler.
Tamam. Bu dursun burada, sen elleme. Ben sonra atarım.
Tamam.
Çoluk çocuk var mı?
Allah bağışlarsa iki tane.
Siz evli misiniz?
Hayır.
Siz?
Yok, ben bekarım.
Daha önce kimlerin yanında çalıştınız? Referanslarınız var herhalde, değil mi?
Hıh. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Oturun, oturun, oturun.
Nerelisiniz?
Bakıyorum mülakat bensiz başlamış.
E, beyleri tanımaya çalışıyoruz.
Bir de ben bir ellerimi yıkayayım, geliyorum. Bu arada siz mutfağı boşaltıverin. Koridora da iki tane sandalye koyun. E şimdi ben beylerle tek tek görüşeceğim. Özgeçmişleriniz yanınızda mı?
Şirkette aldılar benimkini.
Benimkini de.
Benim yanımda bir tane daha var.
Tamam tamam, önemli değil. Uzun uzun konuşacağız zaten. Bana iki dakika izin verin, bir ellerimi yıkayayım. Ne dedim ben, hadi.
E, tamam.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler.